Toksik bir aileniz olduğunu gösteren işaretler. Sürekli eleştiri ve yetersizlik hissi. Her yaptığınızın eleştirilmesi, yeteneklerinizin veya kararlarınızın sürekli sorgulanması, kendinize olan güveninizi ve değerinizi sarsar. Duygusal manipülasyon. Sizi suçlu hissettirmek ya da isteklerini yaptırmak için duygusal baskı kurmak. Bu durum bireyde suçluluk duygusu ve sürekli başkalarını memnun etme eğilimi yaratabilir. Gizlilik ve sınırların ihlali. Özel alanınıza saygı gösterilmemesi, kişisel hayatınızın kontrol edilmesi. Bu duruma maruz kalan kişiler kendi sınırlarına sahip olamayan bireyler ve kimliklerini oluşturmakta zorlanan kişiler haline gelebilir. Şiddet ve istismar. Bağırma, aşağılama, alay etme ya da fiziksel cezalar uygulama. Bu durum bireyde travma, kaygı bozuklukları ve depresyona yol açabilir. Kendi hayatınızı yaşamanıza izin vermemek. Kendi kararlarınızı almak istediğinizde suçluluk yaratmak veya size karşı cephe almak. Biz senin iyiliğin için konuşuyoruz gibi sizin isteklerinizin yok sayılması. Bu durum bireyin bağımsızlık mücadelesini zorlaştırır ve sürekli bir onay ihtiyacı doğurur. Toksik bir aile dinamiği içinde olduğunuzu fark etmek zor olabilir. Ancak bu işaretleri tanımak, kendinizi korumak ve sağlıklı sınırlar oluşturmak için ilk adımdır. Bu videoyu paylaşarak başkalarına da bu farkındalığı kazandırabilirsiniz.